Evet arkadaşlar, 8500 kupada ilk maçımıza Rus arkadaşımızdan başlayalım bakalım. Evet, İbne destesi var bunda belli. Ben İbne'yi gözümden tanırım. Bakalım. Aa, aa. Evet. Kule dağıldı. Dağıldı. İşte Ukrayna Savaşı'nı veriyorlar orada. Şimdi çok kötü bir atak oldu. Gel böyle bakayım. Sevmedim. Bunu sevmedim işte. Kötü oldu. Kötü oldu. Tamam, güzel. Güzel, güzel. Bakalım ne atacak. İzliyoruz. Vurdu mu biraz? Biraz vurdu. İyi. Güzel oldu. Aha. Adam atağa kalktı. Tam geldiğimiz sırada bu kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Biz de oradan aldık. Ne olacak? O oradan, biz buradan. Rusya Ukrayna savaşı dedik ama orada eksi oldu. Kötü oldu bu. Kötü oldu. Gelsin bakalım. Gelsin. Ben Rus görünce dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Aa, at at. Öldürsen at. Şimdi beklemek lazım. Buradan bir iksirimiz olsun. Bir iksirimiz dolsun. Yok. Yok. Hadi. Hadi işte bu, bastırın. Bastırın. Ne oldu? Ne oldu Rus? Ne oldu? Rus mu sandın lan? Aha.